Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2014 yılında yazmış olduğum Sendikalar, Taksim ve İşçi Hakları başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Bazı sendikaların görevlerini hakkıyla yapmadıklarını anlamak için çok acı felaketlerin yaşanmasına ve yüzlerce insanın ölmesine gerek yoktur. İşçilerin, emekçilerin haklarını savunmak için kurulmuş örgütlerin tepe noktalarını işgal ederek ideolojik düşüncelerinin sözcülüğünü yapan, sendikacılıktan başka her türlü işe bulaşan, burnunu sokan, işçilerin alın terlerini ve haklarını savunmayı unutanlar, yaşanan bütün büyük acıların sorumlusu ve suçlusudur. İşçilerin haklarını savunduğunu iddia eden böyle sendikalar, eğer Taksim'de eylem yapma derdinde olmasalar, ülkeyi kaosa sürüklemeye çalışmasalar, ucuz ve popülist eylemler, söylemler peşinde koşmasalar, adam gibi gariban işçilerin çalışma şartlarını, iş güvenliğini ve işçi sağlığını gündeme taşımış olsalardı, çok daha faydalı bir iş yapmış olurlardı. Böylece büyük felaketlerin önlenmesine katkı sağlamış, asıl işlerini yapmış ve sorumluluktan da bir nebze olsun kurtulmuş olurlardı. Ama görevlerini hakkıyla yapmadıkları için yüzlerce işçinin ölümünden onlar da sorumludur. Bu bakımdan yaşanan acılardan ders çıkarmayarak timsah gözyaşları döken sözde sendikacılar ile ucuz siyasetçiler yaptıkları görevin işin hakkını vermedikleri için büyük bir vebali üstlenmişlerdir. Diğer taraftan böyle sendika yöneticilerini başlarına temsilci olarak seçen, onlara oy veren, kendilerinin haklarını savunmalarını böyle adamlarından bekleyen işçiler de doğru tercih yapmadıkları ve yaşanan felaketlere davetiye çıkardıkları, zemin hazırladıkları için maalesef onlar da suçludur, suç ortağıdır. Dolayısıyla yapılması gerekenler bellidir. Sendikacılığı adam gibi yapacak kimselere emaneti teslim etmek gerekir. İşçiler tarafından bu adamlar titizlikle seçilmelidir. İyi bir şekilde denetlenmelidir ve işini iyi yapmayanlara bir daha hiçbir yetki verilmemelidir. Öte yandan masraf olacak diye iş yerlerine gereken tedbirleri almayan, çok zor ve tehlikeli şartlarda işçilerini çalışmaya mahkum eden, onların sırtından para kazanıp iş yerini daha güvenli haline getirmeyen bütün işverenler de yaşanan felaketlerin sorumlusudur ve suçlusudur. İş yerlerini denetlemekle görevli iş güvenliği uzmanları, müfettişler, sağlıkçılar, denetçiler, sendikanın iş yeri temsilcileri vesaire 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 bunların tamamı da suçlu ve sorumludur. Eğer bu şahıslar görevlerini eksik yapmış, yanlış raporlar tanzim etmiş, aksaklıklara göz yummuş, yetkili kimseleri zamanında haberdar etmemişlerse onlar da bu suça ortaktır. Zira denetim görevini savsaklamak, felaketlerin yaşanmasına dolaylı ve doğrudan katkı sunmak, destek olmak bir zulümdür ve bu eylemler cezasız kalmamalıdır. Bu dünyada da bu adamlar cezalarını çekmelidir. Ayrıca diğer taraftan insanlara tevekkül ve kader gibi dini kavramları yanlış anlatarak yaşanan acıları perdeleyen, gerçeklerin üzerine örtülmesine zemin hazırlayan, tedbir alınmasını zorlaştıran, ders alınmasının önüne manevi barikatlar kuran yarım hocalar, çakma ilahiyatçılar, hoca müsveddeleri, din tüccarları da bir gün bu yaptıklarından dolayı hesaba çekileceklerini unutmamalıdırlar. Sonuç olarak hatalardan ders almayan, yaptığı işin hakkını vermeyen, daha çok para kazanma uğruna insanların hayatlarını tehlikeye atan işverenler büyük bir günah işlemişlerdir. Ve mahşer günü bunun hesabını mutlaka vereceklerdir.
Ancak işi mahşere havale etmeden de bu dünyada söz konusu adamlara, adı geçen bütün bu adamlara hak ettikleri ceza neyse hukuk önünde bu da mutlaka ama mutlaka verilmelidir. Hiçbir işçi bir daha yetersiz önlemler sebebiyle hayatını kaybetmemelidir diyorum. Herkesi saygıyla selamlıyorum.